Selam arkadaşlar. Bugün ben mutfak dolabı temizliğimi bitirdim. İç dış sildim. Malum yemek yapıyoruz, yağlanıyor şu şekil. Yeni bitti. Ama merak etmeyin, bir iki güne tekrardan parmak izlerimiz oluşur. Sık sık, o yüzden içleri silmesek de dışlarını silmemiz gerekiyor. İç dış temizledim, bitti. Elimden geldiği kadar. Şu şekil. Evet, dikkat ettiyseniz yerler boş. Fayans neden boş? <laughs> Kaldırdım arkadaşlar. Hani temizlik yapınca zaten birkaç leke oluşmuştu. Malum sizlerde de oluyordur. Hani yemek yaparken dökülüyordur. Süpürdüm. Yerdeki bu 4 mevsim olanlardandı. Altı streç olan bendeki. Şu an serdiğim. Kışlık daha kalın vardı. Temizliğim bittikten sonra onu da makinaladım. Süpürdüm. Balkona bıraktım. Birazdan mutfak perdem var. Onları makineye yerleştireyim. Geçeyim balkonda. Buranın küçük 4 mevsim olan halısını elimde yıkamaya çalışacağım. Bitti şu an. Bu masayı da arkadaşlar böyle normalde siliyoruz ama cam, bilmem sizler de kullanıyor musunuz? Buğulama yapıyor. Ayda bir de böyle ciflememiz gerekiyor. Şu an tertemiz oldu. Normalde hani yemek lekesi bile olmasa dışarıdan gelen tozlar, hani camımızı açıyoruz. Ben bunu çamaşır suyu ve cifle elime eldiven giyip yaklaşık yarım saati geçiyor. Bir saate yakın bir süre cifleyip kuruluyorum ayda bir. Yapamazsam 2 aya bir, yani 15 güne bir bile yapsak, daha sık temizlesek 15-20 dakikamızı alır o zaman. Bu masanın temizliği böyle. Bunun sandalyeleri de beyaz. Onları da cifledim, kuruladım. Şu an balkonda onlar da biraz daha fazla hava alsınlar istedim. Camımı sildim. Şu şekil. Bir saniye. Beni daha önceden izleyen arkadaşlarım bilir. Bu perdemin yanı sıra ben bunu A101'den almıştım. Yaklaşık yani 7-8 aydır kullanıyorum. 69 liraydı aldığımda. Çok severek aldım ama camıma kısa geldi. O yüzden ben bunun kenarlarına fon yaptım. Cupcake'li, mor şeritli. Yani beni izleyen arkadaşlarım bilir. Yaklaşık 2-3 ay oldu belki. Biraz ihmal etmişimdir. Yahut da ütüleme sorunu oluyor diye mi yıkamadım perdemi. Şu an camım tertemiz oldu. Fonlar temizdi. Perdem baktım tozlanmış ve de bu tezgaha gelen kısımda yağ lekeleri var.
Hani bulaşık yıkarken elimden muhtemelen bulaşmış olabilir. Perdemi de çıkardım. Şimdi mutfak bitti. Geçip perdemi makineye atacağım. Perdem yıkanırken de buranın 4 mevsim olan ince halısını balkonda deterjanla yıkayacağım. Hem vakit geçirmiş oluruz. Malum Ramazan. Diğer odaların temizliği normal süpürdüm, toz aldım, sildim. Onlar da bitti. Mutfağın komple temizliği bitti. Şimdi sıra perdemi makineye atmaya da. Arkadaşlar ben perdemi hazırladım. Makinemin ayarı şu an hassasta. Narin yıkamaya aldım. Kırışık azaltma programını ayarladım. Ben çamaşır tozu veya sıvı deterjan kullanmayacağım. Bulaşık tableti atıyorum ben. Size de tavsiye olsun, öneri olsun diye o yüzden çekmek istedim. Bir saniye, elimde hem telefon olup hem de perdeyi tutmak zorunda kalınca ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Perdem şu şekil. Sadece bu fonu. 2 adet Fairy bulaşık tableti. Arkadaşlar içerisine yerleştiriyorum. Makinamı kapatıyorum. Hassas ayarında kırışık azaltma programı bahsetmiştim biraz önce. Başlat tuşuna basıyorum. Bu şekil. 1 saat 14 dakika sonra yıkanmış olacak. Bu şekil arkadaşlar. Evet. Bulaşık tableti kullanıyorum ben. Öneri olsun diye sizlerle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar perdem yıkanıyor şu an. O yıkanırken halımı balkona attım. Ters yüzünden bir su yıkandı, deterjanlı duruladık. Ben halının üzerine geçince benim kız dayanamadı, atladı odadan. Anne ben de yıkamak istiyorum. Valla bayağı bir sevindim. İşim kolaylaştı en azından. Hanımefendi şu an ben deterjanı döktüm, fırçalıyor. Sabun tozu var. Bulaşık feyrisi var arkadaşlar. Fazla da bir leke yoktu aslında. Hani mutfakta olduğumuz için ufak tefek şeyler dökülüyor. İster istemez tozlanıyor. Erken temizleneceğine eminim. Benim hamarat kız yıkıyor bakayım. Birazdan bunu durularız. En son bir yumoşlu su yapacağım. Ondan sonra da yarine hani bir miktar bekler, süzülür. Aşağıya su gitmesin. Yarine kurur. Biliyorsunuz hani bu türleri fazla kurutmaya gelmiyor. Arkası erken dökülüyor. Kullananlar varsa eğer. Benim eleman bu şekil. Yıkıyor bakayım. Hadi bakayım, kolay gelsin kızıma.
Arkadaşlar benim halı yıkama bayağı bir maceralı oldu. <laughs> Kızımın arkadaşı, yani arkadaş derken artık evimizin kızı gibi, bunlar her gün beraberler. 24 saat diyebiliriz.
Bak dur şurası.
Bir yatarken ayrılıyorlar. Ben de yıkamak istiyorum deyince pek suya girmesini istemedim. Hani şu an misafir bende. Durucuğum, kırmak istemedim onu.
Bu risk almış Duru.
Birkaç fırça da bakayım Duru'dan geliyor. Çocuklar bu tür işleri seviyorlar ama korktum hani hastalanabilirler. Ayakları suya girdi. Neyse ki hava güzel.
Artık girdik.
Güneşli bir hava. Evet. İki arkadaş. Aa, halımın bu kadar kolay yıkanacağını düşünemedim.
Bak anne bembeyaz oldu.
Evet, ellerinize sağlık.
Ama şuna alırken.
Benim hamaratlar. Evet, devam. Bu şekil arkadaşlar. Birazdan biter. Sıra geliyor iftar için yemek hazırlamaya. Halımız yıkandı arkadaşlar. Bitti. Akşam iftar için ben fırına but, kanat, soğan, patates bu şekil fırına sürdüm. Ocağımda pirinç pilavım pişmek üzere. Altını kapatacağım. Dolapta hoşafım var. Yanına geçip salata yapacağım. İftara da yaklaşık şu an tam 2 saat var. Sadece bir salata yapmak kaldı. Bu ara oturup dinleneceğim. Bugünlük işler bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz.